Bölgede adaleti, hakkı, hayrı destekleyen istikrarlı tek ülke kim? Ölenin Müslüman, öldürenin Müslüman olduğu bir bataklığa doğru bölge sürükleniyor. Bütün bu coğrafyada, bütün bu istikrarsız resme sürüklenen senaryonun içerisinde mazlumun yanında olan tek ülke kim? Adaleti tutup kaldırmak için canhıraş yetmiş dokuz milyon ensar muha- muhacirlik muhabbetini kaldıran kim? Elhamdülillah. Bugün bu milletin kaderi ümmetin kaderiyle birleştiyse eğer, Allah'ın izniyle hiçbir şüphem yok. Bundan on sene sonra, yirmi sene sonra, otuz sene sonra bugünleri andığımızda göğsünüzü gere gere Cenab-ı Allah'a bir kez daha hamd edeceğiz. Seferle emrolunduk. Zaferle değil. Zafer kimin elinde? La galibe illallah.
Çatlasa dünyanın sabır taşları, dürülür defteri zulümün bir bir. Elvan elvan çiçek açar sabahlar, bugün olmazsa yarın bir gün mutlaka. Elvan elvan çiçek açar sabahlar, bugün olmazsa yarın bir gün mutlaka.
Gideriz nur yolu, izde gideriz. Taş bağırda sular, dizde gideriz. Bir gün akşam olur, biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim.
Şarkı benim cihat, benim umut ben. Sabır benim zafer, benim müjde ben. Yüreğim bir bomba, ateş bekleyen. Bugün olmazsa yarın bir gün mutlaka.